Önce adayları mı göreceğiz?
Turkcell yılın en iyi on biri, en iyi kaleci Fernando Muslera.
Hakan Arıkan, Harun Tekin, Volkan Babacan, defans. Defansı kim okuyacak?
Evet, ben okuyacağım. Turkcell yılın on bir ödülü en iyi defans Caner Erkin, Semih Kaya, Serdar Aziz, Şener Özbayraklı.
Evet. Orta saha.
Orta saha Gökhan Töre, Mehmet Ekici, Mehmet Topal, Wesley Sneijder.
Oo. Forvet. Tanju Çolak söylüyor.
Turkcell yılın on bir ödülü forvet Burak Yılmaz, Fernandao.
Ve ödüllerini takdim etmek üzere de Turkcell Genel Müdürü Sayın Kaan Terzioğlu'nu bir kez daha sahneye davet ediyoruz efendim.
Sayın Genel Müdür bir kez daha geliyor. Efendim, Lig T V ekranlarında ödül törenimiz canlı yayınlanmakta. Değerli izleyicilerimize de bir kez daha saygı, sevgi.
Acaba
Ödülü Sayın Genel Müdürümüz teslim alıyor.
ama isimlerini okuduğumuz e, oyuncularımız acaba sahneye gelmek istemezler mi ödüllerini teslim etmek için?
Şimdi on biri sahneye davet ediyoruz. İsmini duyduğunuz kıymetli oyuncularımızı alkışlarla, özellikle Wesley Sneijder, Fernando Muslera, Şener Özbayraklı, Serdar Aziz gelemeyeceğini az önce Ozan Tufan söyledi. Gökhan Töre, Mehmet Ekici, Mehmet Topal, Burak Yılmaz, Fernandao. Burada olan dostlarımızı sahneye davet ediyoruz. İşte Muslera bir kez daha geliyor.
Ödüle doymaz.
Ve Mert Çetin geliyor değerli dostum. Çeviriler için.
Hayır.
Evet. Evet, on bir adına ödülleri değerli dostlarımız teslim alıyor. Muslera çok aldı. Bunu Sneijder teslim alsın. Evet, bir konuşma yapabilir mi bizim için? Neler düşünüyor? Evet. Wesley Sneijder ödüllere alışık bir isim. Uluslararası alanda birçok ödülü var ve duyguları.
Good evening, everyone. Well, it's nice to be in this team. I think it's a, it's a great team. Uh, we have, uh, of course, the great goalkeeper. He deserved, he deserved the prize for to be the best goalkeeper, and he deserved much more. I want to thank everybody who vote, who vote on, uh, on, on this team and on me.
Wish you all a great season and a lovely evening. Take care. Bye bye.
Thank you.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hepimizin gördüğü gibi çok değerli bir ilk on bir. Ee, çok güzel bir ilk on bir seçilmiş. Seçen herkese, oy kullanan herkese, bizi seçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, mükemmel bir kalecimiz var. Bu on birin bence en önemli, e, değerlerinden bir tanesi kalecimiz. Ee, o her şeyin en iyisini hak ediyor. E, diğer taraftan da bütün herkese, bütün takım arkadaşlarıma, diğer takımlara güzel bir sezon diliyorum. Tekrardan iyi akşamlar herkese.
Teşekkür ediyoruz.
Mert yanıma alıyorum hatıra fotoğrafı için değerli dostlarımızı yalnız bırakıyoruz sahnede. Evet, güzel, yakışıklı ve şık insanlar ödül töreninde yan yana poz verdiler. Hepsi mutlu ve az sonra dağılacak gibi bakıyoruz.
Hı hı.